Al işte damat. Sıraya bak. 3 aylık sırasına 3 ay önceden gelmen lazım. Ben sana dedim daha erken gelelim diye.
Korkma kayınvalideciğim, ben şimdi hallederim. Damadım bugünler için var. Pardon efendim, bir saniye, affedersiniz. Pardon. Aa, Allah sıralı ölüm verdi lan. Pardon. Ben kör genç bir dilenciyim. Sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Aa, affedersiniz sıra mı vardı? Görmedim de.
Aa, amcacığım buyurun buyurun, siz önden geçin.
Sağ ol yavrucuğum, çok sağ ol. Ben göremiyorum ama <laughs> Allah sizi görür inşallah. Ne? 3 aylık bu mu lan? Bu kadarcık mı? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Aferin söbü kafalı Sabri. Çok güzel hallettin. İyi parçalamadılar seni.
Ben de Sabri fırıldaksam bu parayı bu zombilerden önce çekeceğim. Yürü kayınvalide yürü. İçeri giriyoruz.
Ay!
Kaçmış numaramız? 596. Kaça alıyorlar? 14'ü. 596'dan 14 çıkarsa 582. İyi be, az kalmış.
Öldü. Vallahi öldü. Sıra bizde. Allah!
Herkes yere yatsın! Yat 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 yat!
Yat. Duydunuz mu?
Uykum yok, uykum yok, uykum yok.
Yerde yatanlar ne yapsın?
Ne bileyim lan? Kalksın yerine yatsın.
Yat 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 yat. Bir laf dinleyin lan. Şurada paramızı çekip gideceğiz. Şey affedersiniz, sıra bizdeydi de biz parayı çekip gitsek. Kayınvalidem biraz rahatsız, hasta. <laughs> Yok canım, ne hastası? Domuz gibi maşallah. <laughs> Maşallah.
Sevgili veliler, öncenin en veli toplantımıza hoş geldiniz. Ben çocuklarınızın sınıf öğretmeni Gültekin Kuzu. Ben çocuklarınızın sınıf içerisindeki yediği haltları tek tek bu masaya yatıracağız. Ha, bunların içinde neler var Gültekin Bey derseniz, en arka sıraya geçip de kendini avuklamaktan tutun da en ön sıraya geçip başkasını avuklayana kadar geniş bir yelpazede haytalıkları mevcut. Ya inanır mısınız? Bu sınıfta el işi dersini yanlış anlayıp kendini kaybeden denksizler var.
Peki Zeki'den memnun musunuz hocam?
Bazeki demeyin hanımefendi, bazeki demeyin.
Aa, ne oldu ki hocam?
Bu kadar mal, bu denli embesil. Şimdi diğer velilerin yanında olmuyor ama tam bir gerizekalı affedersiniz.
Ama notları çok iyiydi hocam.
Notları mı iyiydi? Son sınavından aldığı notu söylüyorum. 8. 100 üzerinden 8.
Aa, ama nasıl olur? Yaldızlı 100 aldım dediydi bana.
Şaşırtıcı değil mi? Boş kağıda bile 10 puan verilirken oğlunuz nasıl olur da 8 alır? Aha böyle alır. Kağıdı yemiş oğlunuz, kağıdı.
Sorarım ben ona kağıt yemek neymiş. Kağıt yemek ne oğlum? Ha? Kağıt yemek ne?
Ama anne sınav olduğumuzu bilmiyordum ki ben.
Herkesin çocuklarına iyi şeyler diyorlar da benim çocuğuma gelince neden böyle şeyler söylüyorlar? Benim sağlamımı bozuyorlar Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim yarabbim ya.
Böyle yapma ama anne, üzülüyorum. Kimse beni anlamıyor ya.
Neyse, Afet'in toplantısına gidiyorum ben. Sen beni burada bekle.
Sen gelene kadar merdiven altında durup ben yukarı bakabilir miyim?
Ne yaptım da beni lanetledin Allah'ım, ne yaptım?
Senin yapacağın işe tüküreyim damat.
Bu bankanın müdürü kim lan?
Anlanma.
Bu bankanın müdürü kim dedim? Söyle, bu bankanın müdürü sen misin teyze? Aranızdan birini bu bankanın müdürü ilan edeceğim şimdi. Peki, kim bu bankanın müdürü olmak isterdi?
Söyle çabuk, söyle. Şifre ne?
Ne bileyim lan ben. Daha yeni müdür oldum. Niye bana soruyorsunuz?
Müdür olmak kolay mı lan? Al sana, al sana. Şifreyi bilmiyormuş. Böyle müdür mü olur lan?
Ne yapıyorsun abi? Azıcık mantıklı olsana. Ben her önüme geleni vuruyor muyum?
Önüme niye detiyorsun lan?
Sen onu vur, sen bunu vur. Ben de bunu mu vurayım illaki? Ha iyi mi oldu böyle? Çok mu iyi oldu? Bir kendinize çeki düzen verin ya.
Eyvah, en tehlikelisi oldu. Amansız çıktılar.
Lan! Ulan o kadar mesaimiz var. Bana yapılır mı lan bu? Buyurun. Beni sormuşsunuz.
Sen kimsin lan?
Müdürüm lan ben. Müdür. Bu saçların hali ne?
Katı.
Peki bunun?
Sıvı.
Ya bunun?
Gaz.
Aferin. Hadi yürü sınıfına. Tüh ulan yemediler. Keşke okul müdürü olsaydım.
Kasanın şifresini söyle hemen.
Hemen mi?
Sana hemen dedim.
Ben tam duyamadım da.
Şifre ulan şifre.
Kişne ulan kişne mi?
Yeter lan.
<laughs> Şifre 1 2 3 4'müş abi.
<laughs> Unutuyorum da.
Hafız baba, Hafız baba, ne yapıyorsun bize söyle.
Operasyon yapıyorum, 300 bölüm gidiyorum. Konuş Mevlüt.
Soyguncular tam pislik çıktı Hafız baba. Şimdiden 3 kişiyi aklamışlar bile.
Durum raporu ver hemen Hüseyin.
İçeride 3 kişi olduklarını doğruladık Hafız Baba. 20'den fazla da rehine olduğunu biliyoruz. Emirleriniz nelerdir?
Mevlüt, hemen en çok şüphe çeken sanığı bulun ve sorguya alın. Yalnız ucuz figürasyonlardan olsun. Sonra hemen serbest bırakın. Zaten ilk yakaladıklarımız suçsuz olur biliyorsunuz. Hüseyin, derhal evine git, karınla kavga et, çocuklarınla şakalaş ve acil bir şey olsun apar topar hemen geri buraya gel. Biri de bana megafonu getirsin lan!
Hadi Zeki'yi anladık. O bir türlü ergenliğin ne olduğunu anlayamadı ama sana ne oluyor kızım? Her elim ıslak diyen çocuğun cebine elini atmak da ne oluyor?
Ya Afet, ellerim ıslak. Şu cebimden bir telefonumu alabilir misin sana zahmet?
Ay! Ah, üstüme iyilik sağlık bak hala yapıyor. Yürü çocuğum sen de. Başka işiniz mi yok sizin be?
Anne, anne! Öğretmen eğer derslerimi düzeltmezsen beni özel alt sınıfa koyacaklarını söyledi. Doğru mu?
Evet Zeki. Sınav kağıdını yersen olacağı bu işte.
Ya ne demek ya? Ya bütün üstün zekalı mucitler de benim gibi değiller miydi ki? Einstein, Da Vinci, Edison.
Edison değil Zeki. Edison.
Erkin Koray'ın kızı gibi ben de evde eğitim almak istiyorum.
Saçmalama Zeki. Babanın nasıl ders çalıştırdığını bilmiyor musun?
Ha. Ya, evet babamla olmaz ya. Aa öğretmenim, öğretmenim. Ortaköy'den geçecekseniz biz de gelelim mi?
Lan oğlum bir git. Bir yürü git lan. Ters kalıyor bana ters. Kene gibi yapıştı geri zekalı. Lan bir git.
Anne! Afet! Gelin gelin! Gültekin Hoca bizi bırakacakmış Ortaköy'e.
Hey Allah'ım yarabbim, nereden çıktı bunlar ya?
Ay size de zahmet oldu vallahi hocam. Geç geç geç.
Ay evet hocam, çok sağ olun.
Estağfurullah canım. Hay Zeki yolunu yordamını.
Efendim hocam?
Yok bir şey yok. Yolu soruyorum ben. Buradan mı gidem aşağı sahilden mi diye.
Vallahi size nereden yakın oluyorsa hocam.
Aslında Ortaköy bana her yerden uzak ama...
Araba da kıyakmış hocam ha.
Ya işte ayağımızı yerde kesiyor ya yeter.
Öğretmen maaşıyla zor olmuyor mu hocam?
Yani memleketteki arsayı falan satınca işte denkleştirdik bir türlü.
Arkadaşlar kantin ihalesinden para tıkladığını söylüyorlar da yani ondan.
Kim diyor lan?
Aa, kaza olmuş galiba.
Hayırdır memur bey? Film mi çekiliyor? Ne oluyor?
Mühim bir şey değil ya. Banka soygunu.
Sanırım bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor çocuklar.
İki kelime.
Yerli, yabancı, yerli, yerli.
Birincisi evet. Silah, namlu, şeytan, şeytanın avukatı.
Hayır, robot, Robocop.
Bir dakika, bir dakika. Cesur, cesur ve güzel.
Charlie'nin melekleri.
Perihan abla.
Mahallenin muhtarları.
Tatlı kaçıklar.
Kaygısızlar.
Ulan ne diziydi be.
İyi diziydi, iyi.
Bir de tiyatro.
Evet buldum, buldum. Müziğini bile buldum.
Kendinize gelin lan!
Aa, camdaki babam değil mi?
Aa, babamlar mı soygun yapıyor?
Al işte kalıtsal hastalık galiba. Hepsi bir değişik a**ına koyayım.
Ay Sabri yine ne yapıyorsun? Yine ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Düzgün konuş lan. Affedersin abi, ağzımdan kaçtı Allah canımı alsın.
Geç lan yerine.
Ses denemez. <coughs> Etrafınız sarıldı. Hemen teslim olun.
Ana, etrafımız sarılmış.
Bizim değil salak. Onların etrafı sarılmış.
Tamam biz de içerideyiz. Sonuçta bizimki de sarılmış.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Anne, Sabrim, etraflarını sardılar, hiç korkmayın.
Yıldız, bu Yıldız'ın sesi. Anlamalıydım sivil polis olduğunu. Sivil sivil bakıyordu hep.
Bir sus lan!
Baba bak bu benden sana gelsin.
Baba, babişko, akşam arkadaşlarla dışarı çıkabilir miyim?
Oğlum oynamayın şunla. Ne açıyorsunuz, her şey olur olmaz.
Abi her yer vil vil polis kaynıyor. Ne yapacağız?
Her yere ateş edelim o zaman abi.
Aha. Kafandan ışık çıkıyor. Vallahi.
Ne ışığı salak? Lazer bu. Dışarıda keskin nişancı var. Çabuk lazer kovucuyu getirin.
Hayır, dayanamıyorum. Bu çok keyifli. <laughs>
Allah kahretsin. Keskin nişancıyı egale ettiler. Umduğumuzdan daha akıllı çıktı bu pislikler.
Soyguncular, soyguncular telefonda.
Rehineleri hemen bırakın. Yoksa bu iş çok daha kötüye gidecek.
Bir saat içinde bizi Afyon'a keşkek yemeye götürmek için bir helikopter gelmezse her 10 dakikada bir rehineye Demet Akalın şarkısı dinleteceğiz. Dileklerimizi yerine getirmezseniz bu iş Serdar Ortaç'a kadar varır.
Hayır, hayır buna dayanamam.
Hayır yapmayın, hayır.
Seninki de Adana mıydı? Bize 20 tane Adana dürüm, biri acısız bibersiz, 19 kapalı ayran. Kayınvalideye de bir sarı kola seri ver kardeşim.
Kimseyi bırakmaya niyetleri yok.
İçeri biber gazı sıkalım mı Hafız Baba?
Hayır. İçlerinden biri acısız ve bibersiz dedi.
E bu kadar biber gazını ne yapacağız peki?
Kapana sinemaların önüne atarsınız. Biraz sabredin. Herkes hazırlansın, içeri giriyoruz.
Hayatta sokmam sizi içeri. Kocam içeride, annem içeride. 3 aylık maaşımız bile hala içeride. Baskın yapmanız için önce cesedimi çiğnemeniz gerekir.
Benim de.
Bu da size gelsin polis abiler.
Alın şu salağı gözümün önünden. Bu korkakların daha fazla kişiyi öldürecek cesareti yok.
İmdat! Hepimizi öldürüyorlar. Yetişin!
Kocanızın kılına bile dokunamazlar.
Yıldız yetiş, saçımı kesiyorlar.
Sadece blöf yapıyorlar.
Pandik atıyorlar. Yıldız koş, yetiş!
Bağırıp durma lan kendi kendine. Deli!
Affedersiniz, bir kabus gördüm de.
Lan gelmeyelim. Bunlar bizi de öldürmesin lan.
Ya Dürdane Hanım 80 yaşına geldin. Hala neyin peşindesin be?
Sen!
Ben?
Evet sen!
Bu mu?
Hayır senden bahsediyorum geri zekalı!
Ha sen buna diyorsun. Pardon, size sesleniyor galiba.
Sana diyorum be aptal herif!
Lan bıraksana lan. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Marlon Brando'nun yeğeniyim.
Ne alakası var lan?
Şimdi herkes dikkatle beni dinlesin. Can güvenliğiniz için söyleyeceklerimin harfiyen yerine getirilmesini istiyorum. Zerrin, sen olayı an be an Twitter'dan tüm Türkiye'ye bildireceksin. Mevlüt, sen de hemen bir fotoğrafımı çek. Face'e koy ve tekle. Şimdi bir daha haberim yokmuş gibi çek pampa. Bakayım. Ha, aferin olmuş. Hüseyin, sen de Ekşi Sözlük'te Family Guy çakması diye yazılar giydir gel. Ya da durun durun. Direkt dalalım.
Bir dakika efendim. O soyguncuları yakalamak için kocamı ve annemi feda etmenize izin vermiyorum. Ve buradan çekilmiyor. Ay! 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 Ay!
Ah, gözüm, gözüm, gözüm doğuyor gecelerime.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu gazların tümü organik. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Bakın ben de sıkıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Bir dakika durun. Önce ne kadar ciddi olduklarını bir test edelim. Hemen Sabahat Ömer'i getirin buraya. Hala gülüyor. Demek ki çok ciddiler. <gasps> Hiç şakaları yokmuş. Çabuk geri çekilin.
Sabri!
Bir adım daha atarsanız bu bodur böcekten başlayarak herkesi tek tek öldürürüm. Süreniz dolmak üzere ve ben hala Afyon'da keşkek yiyemiyorum. Helikopter nerede lan? Bu kadar mı zor?
Son 5 dakikanız. Sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Aha bu sorumlu.
Lan ben ne yaptım?
Sus lan! Cevap verme. Sorumlu.
Bizim dürümler de hala gelmedi komiserim. Bu kadar da pinti olunmaz ki be.
Çabuk bana dürüm raporu verin.
Vallahi sipariş gelince bize geldi zannettik Hafız Baba. Şeyse sarı kola ayırdık sana, şey yapma.
Nelere bak lan. Bizim siparişe çöreklenmişler. Şuna bak. Kim doyar lan yarım dürümle? Kayınvalideciğim yemeyeceksen sen şey yapma. Ben yerim.
Sabri sus canım sıkkın. Benim sarı kolayı da patlatmışlar zaten.
Soyguncu abi siz nereden girdiniz bu işe? Yani soygunculuk zor meslek. Okulu falan var mı? Kolay değil. Sonuçta adam öldürüyorsunuz, çalıyorsunuz, insanları dolandırıyorsunuz falan.
Biz soyguncu değiliz.
Ana ben zaten demiştim biz yanlış anladık diye. Biz kaçalım o zaman. Hadi ahiretti kalk kalk kalk. Hadi vakit geliyor. Kalk öğleyi kaçırdık ikindiyi kaçırmayalım bari. Kalk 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 kalk. Size de ziyade olsun kesenize bereket. Yedi içti kaçtı gibi olmasın ama.
Otur yerine.
Otur kayınvalide otur sen de. Aa.
Biz soygun yapmıyoruz. Sadece hakkımızı arıyoruz. Bizden zorla alınan vergileri, yapılan zamları geri almaya çalışıyoruz. Cebimize al bununla yaşa diye koydukları paranın 3 katını bizden isteyenlerden intikam almak istiyoruz.
Ve gerekirse bu yolda ölmeye hazırız.
Hani Afyon'a keşkek yemeye gidecektik lan?
Sana ne oluyor lan? Biz gidecektik biz.
Siz öyle deyince canım çekti ama.
O planın bir parçasıydı sadece.
Hay koyayım planınıza be. Ben ne zaman keşkek yiyeceğim ki?
Niye öldürdünüz bunca insanı be? Hepsi marul gibi yatıyor burada.
Ne öldürmesi be teyze? Kuru tıkı bunlar, kuru tıkı.
Bunlar niye yatıyorlar o zaman?
Kuru tıkı diyorum.
Ben de anlamadım. Kalkın lan, kalkın. Şuradan iki dürüm mürüm bir şeyin de öyle yatın oğlum.
Ne oluyor be?
Kalk lan kalk. Kalk içeri yat. Bayılırsın televizyon karşısında uyumaya.
Ha, vay laleler vay. Silahlar kuru sıkıymış. Gelmiş bana kelme yapıyorlar bir de burada.
Gerçeği de var.
Bana bakın lan, bu adama yamuk yapan olursa rehine mehine dinlemem, alayınızı s**erim Allah canımı alsın.
Anne, babamlar 3 aylık çekebilecek mi?
Kızım salak salak konuşma. Baban içeride, anneannen içeride. Bunu mu dert ediyorsun? Tabii ki çekecekler.
Öğretmenim siz de aileden biri gibi oldunuz ha.
Ailenin koyayım Zeki. Kusura bakmayın Yıldız Hanım sizde. Özel derse geç kalınca bir fevri oluyor insan haliyle. Saati 150 lira yani az para değil.
Asparagas mı?
Hah buyur işte tam bir gerizekalı. İdiot.
Asparagas demedi mi ya?
Lan bir yürü git.
Tamam amcacığım önce seni göndeririz. Çok bir şey kaybetmezsin zaten. Kayınvalideciğim seni de şöyle ikinci sıraya alalım.
Boyun devrilsin damat. Kazara buradan bir çıkarsam o zaman soracağım sana.
Çaktırma Dürdane Hanım çaktırma. Güvenlerini kazanmaya çalışıyorum tamam mı? Evet sıraya geçelim. Safları sık tutalım. Bir kolları uzatın herkes öndekinin omzuna bir dokunsun bakayım.
Ne yapıyorsun lan sen? Geç yerine. Geç. Geç yerine.
Kardeşim herkes sırasına geçsin. Sonra adam bana patlıyor burada.
Alo, soyguncu beylerin telefonu, ben Sabri. Nasıl yardımcı olabilirim? Soyguncu abi, telefon size.
Biz sözümüzü tuttuk, sıra sizde.
Oha! Helikopter getirmişler lan.
Oley, keşkek yemeye gideceğiz lan. Aa, keşkek, keşkek, keşkek. Yiyebilseydim keşkek. Aa, keşkek, keşkek.
Damadınız mıydı?
Küçükken rahatsızlık geçirmiş de yazık. Yine bir şey deme desen.
Siz de şimdi bize bir rehine vereceksiniz.
Oh, keşkek.
Rehine istiyorlar.
Birini verip hemen helikoptere gidelim.
Olmaz! Olmaz! Bu bir tuzak!
Bu bir tuzağı mı?
Bu bir tuzak değil aptal herif! Çatıya çıktığımız anda bizi enselerler.
Harika bir fikrim var. Teslim olalım mı?
Biz bu yola çocuklarımız için girdik. Şimdi teslim olursak onlara yardım etmiş olmayız. Sonsuza kadar babasız büyümelerine sebep oluruz.
Bir rehine vermeliyiz.
Peki ya hangisini vereceğiz?
Yiyebilseydim keşkek. Oh keşkek, keşkek, keşkek. Yiyebilseydim keşkek. Lay lay. Açın lan kapıyı. Hani keşkek yemeye gidecektik. Beni de götürün lan, ben buradayım ha. Ben de geleceğim. Ana dışarıdayım lan. Oh iyi yırttık be.
Sabri kocacığım.
<laughs> Bıraktı beni enayiler. Hadi hadi yürüyün gidelim, yürüyün. Hadi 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 hadi.
Nasıl bıraktılar Sabri? Annem nerede?
Ya boş ver anneni, o iyi. Çıkar geri sonra hadi. Anam.
Hiçbir yere gitmiyorsun. İçerisi nasıl bize hemen anlat.
Yok be hacı, bangır bangır müzik. Hep sap var içeride.
Demek soyguncuların hepsi erkek.
Bir veznenin orada sarışın bir karı var o kadar. Herkes de ona yazıyor zaten. Biralar da su gibi su.
Çok güzel. Hemen sarışın karı kimmiş araştırın. Sabri, şimdi tekrar içeri gireceksin ve onları rehinelerden uzak bir köşeye çekeceksin. Ben ve ekibim buradan seni gözlüyor olacağız. Ve rehinelerden yeterince uzaklaştığınızda da içeri girip hepsini kurtarıp o adamları da sonsuza kadar içeri tıkacağız.
Ha, yok ya, teşekkür ederim. Biz kaçalım artık. Akşama da komşuya gidecektik zaten ailece. Bir dahaki sefere inşallah. Hem çocukların da uykusu geldi.
Saçmalama Sabri. Annem adamların elinde nereye gidiyormuşuz?
Polise yardım etmek her vatandaşın görevidir. O katilleri yakalamamıza yardım etmek zorundasınız Sabri Bey.
Katil mi? Yok ya, ne katili, şeker gibi çocuklar Allah'ıma. Yalnız keşkek olayında biraz canımı sıktılar ama hadi neyse.
Ha, evet. Keşkek.
Ne oluyor lan?
Sen bıyıklı. Kendi aranda konuşma. Komik bir şey varsa bize de söyle, biz de gülelim. Ha ha ha.
Yeter artık, çok tıkıldım beklemekten. Hadi artık komik bir te oltun. Lütfen.
Keşkek. Keşkekçi.
Yanıyor. Yanıyor a**ayım. Keşkek. Keşkekçi. Yanıyor. Yanıyor a**ayım.
Ne oluyor lan? Ne işin var burada? Biz seni kovmadık mı?
Aa, olur mu soyguncu abicim? O kadar keşkek dedik durduk. Bu kadar insanın canı çekti, yemeden olur mu? Hadi hep beraber. Buyurun buyurun, şu masaya geçelim.
Sabri Bey sadece soyguncular dediler. Herkesi çağırma.
Evet doğru. Reyneler siz durun. Boşta mezar bulsanız gireceksiniz a**ayım ha. Buyurun soyguncu abiler, siz de şöyle buyurun. Heh. Hocam sen de kediyi oyala.
Lan koyacağım kedisinin kureğinin. Oy gel pisi pisi gel. Gel sen de gel.
Kedi devre dışı. Rehineler boşta. İçeri girebilirsiniz. Tamam.
Anlaşıldı tamam. Harekete geçiyoruz. Aferin sana Sabri. Kocanız bir kahraman Yıldız Hanım. Şimdi biz de onun başladığı işi bitirmeye gidiyoruz. Herkes beni iyi dinlesin. Sarışın kadını bana bırakın. İçeri giriyoruz.
Ya Sabri Bey ben derse gidiyordum. Beni aldılar buraya koydular. Yani özel dersten de olduk. Saati 150 lira az para değil yani.
Asparagas mı?
Oy bunlar baba oğul malımış ya. Sizin şu 3 aylıktan bize de bir şeyler ayarlarsınız değil mi diyorum.
Ulan ne 3 aylıkmış be. Karun'un hazineleri sanki.
Hey sen keşkekçi! Ne konuşuyorsun lan fısır fısır?
Abi bu herifi benim götüm hiç tutmadı.
Eyvah! Keşkekçi, zabıta geldi kaç.
Ne zabıtası lan, onlar bizim polisler.
Ne? Sizin polisler mi? Bize oyun oynadın ha. Sana asla güvenmemeliydik.
Artık kaçacak bir yeriniz kalmadı. Çabuk teslim olun yoksa ateş açacağız.
Gel lan buraya.
Nereye? Ananı.
Elimizde hala bir rehine var. Çabuk bankayı terk edin yoksa ölür.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Kahretsin. Sabri hala ellerinde.
O ne lan? Müdür sen ne yapıyorsun orada be?
Keşkek yiyorum lan, ne yapayım? Yürü git lan sen de.
Size teslim olmanız için 10 saniye veriyorum. Yoksa ateş açacağız.
10-15 yapamaz mıyız?
Bize gelişi bu. Ondan yukarı çıkamam.
Yap bir şeyler be. Biz de esnafız.
İyi hadi 12 olsun.
Ha yaşa be. Kral adamsın, Allah çarpsın.
Madik attın lan bize.
Pandik mi?
Pandik değil lan. Madik.
9,
Ama teslim olmadan önce senden intikamımızı alacağız.
Hadi lan boş muhabbet yapmayın bana. Aranızdaki konuşmaların hepsini duydum.
7,
Bu yola çocuklarınız için girdiğinizin, onları sonsuza kadar babasız bırakmak istemediğinizin, siz adam öldürecek insanlar değilsiniz.
6, 5,
Madem bize inandın, neden bizi sattın be adam?
4.
Heh, bir fikrim var.
Hazır olun. Son 3 saniye. 3, 2. Çok üzgünüm Sabri.
Hadi Sabrişim, hadi Sabrişim çıkın artık. Kocam nerede? Sabrişim nerede? Söylesenize. Nerede kocam?
Yıldız Hanım, kocanız bir kahraman olarak öldü.
Olamaz. Olamaz. Sabri. <laughs>
Hadi lan. Kahraman olacak göz var mı bende?
Sabrişim.
Baba! Aferin lan damat.
Sabri? Peki soyguncular nerede?
Kedi bir rahat dur be.
Yeminim yemin olsun. Olduğumu şaşırdım ha.
Olamaz! Ben kaç bölümdür bu diziyi götürüyorum ulan! Beni nasıl kandırırsınız ulan?
Karıcığım.
Efendim Sabrişim?
En çok neye üzülüyorum biliyor musun?
Neye Sabrişim?
Karizmatik final yapacağız diye gökten yağan paraları kaçırıyoruz.
Ne? Para mı?
Allah! Para! Allah! Paralar!